Şimdi bu vahdet-i vücudun olayı da ona benziyor. Zaten bizim esas sohbetlerimiz yani bu şey üzere. Herkesin işte tabii kafası karışmaz da anlar yine anlar yine bir şey dönüyor. Bir şeyler var fakat anlaşılması şu anda uygun değil. Bu zamana bağlı. Yani böyle bir olay var. Yani orada Musa Aleyhisselam'ın durumunu anlattık diye kafa karışmaz. Musa Aleyhisselam durumunu herkes biliyor. O kafayı karıştırmaz. Ama o içindeki olay anlatıldığı gibi değil. O şarta bağlı. Mesela Miraç-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç gecesindeki durumlar zahiren anlatılır ilmi kurallar içerisinde ama onun iç olayı o anlatılmaz. Anlatılsa da diğer adam anlamaz. Yani artık o Resuller, yani Risalet yüksek mertebe, nübüvvet daha aşağı. Tabi Risalet dairesinde olan o insanlar, o kamiller demek. Musa Aleyhisselam'ın o durumu buna benzer. Yani velilerin durumları illa bir peygambere benzer. İlla bir peygamberin meşrebine girer. Ama şimdi veli onu velayet dairesinde aynı şeyi Ali, o Nebi de nübüvvet dairesinde Ali, ya Resul da Risalet dairesinde Ali. Aynı isim, aynı kelim ismi. Değil Ebu Yezid Hazretleri, Gavs-ı Azam Hazretleri, nübüvvet dairesinde olan bir A nebisi, bir de Risalet dairesinde olan bir B Resulü. Bunlar aynı isimden istifade edirler diye, Kelim isminden. Elbette o Resullerin ve Nebilerin aldıkları çok farklı. Demek ki biz buna yani sınır bırakamayız. Yani bu peygamberlere dahi bu var.